10. Ses. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ külli şeyin kadir. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanında ve vazih bir tarzda beyanını istersin. Öyleyse şu temsil hikayeciye nefsinle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete gidiyorlar. Burası şu dünyaya işarettir. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıyorlar. Muhafazaya dikkat etmiyorlar. Malları ve paraları meydanda sahipsiz kalıyor. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıyor. Ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tebaiyet ediyor. Her nevi zulmü ve sefahati irtikap ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyor. Diğer arkadaş ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin, beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri maldir. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git, dehalet et dedi. Fakat o sersem inat edip dedi, yok, bu mallar miri mali değil, belki vakıf malidir. Sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem filozofane çok safsatiyatı söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olamaz ve sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl olur ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şümendifer gayipten gelir gibi. Haşiye, her saatte bir şümendifer seneye işarettir. Evet, bahar, mahzen erzak bir vagondur, gayipten gelir. Haşiye bitti. Bu kadar kıymetli musanna mallar dolu geliyor. Burada dökülüyor gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turralar ve sikkeler ve damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olur?
Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi, haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi, yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibi sultaniyenin meşheridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, gayip olur. Daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüt edip, inanmam hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi, madem bu derece inat ve temerrüt ediyorsun, gel had ve hesabı olmayan delail içinde 12 suret ile sana göstereceğim ki, bir mahkeme-i kübra var, bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret. Hiç mümkün midir ki bir saltanat, bahusus böyle muhteşem bir saltanat, hüsn hizmet eden mutulara mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın. Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra var. İkinci suret. Bu gidişata bir icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükellef erzak veriliyor, kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor, hem gayet kıymetdar ve şahane taamlar ve kaplar, murassa nişanlar ve müzeyyen elbiseler ve muhteşem ziyafetler vardır. Bak senin gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder, kimse zerrece haddinden tecavüz etmez. En büyük şahs, en büyük bir itaatle, mütevazıane bir havf ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi ve pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük bir izzeti, pek celalli bir haysiyeti ve namusu vardır. Halbuki kerem ise in'am etmek ister. Merhamet ise ihsansız olamaz. İzzet ise gayret ister. Haysiyet ve namus ise edepsizlerin te'dibini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet ve o namusa layık binden bir yapılmıyor. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek ki bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.